Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Chelsea karavan açıyoruz. <laughs> Hadi açalım.
Hadi açalım.
Evet, şimdi evcilik oynayacağız. Evcilik.
Chelsea'nin karavanı bu arkadaşlar.
Bu da oyuncaklar. Göstereyim size.
Wow, bakayım.
Böyle işte. Böyle.
Eşyaları da var içinde. Hadi bakalım.
Aa, burada da köpek boya var.
Evet.
Bir şey alaksın. Şey, açsana işte.
Biraz yırtabilirsin aşkım. O bayağı düğüm olmuş. Yırt. Hoppa.
Evet.
Bakayım neleri vardı.
Evet.
Bayağıdır oynamıyoruz bunu Defne, farkında mısın? Neleri var?
Sandalyesi var.
Evet. Bunun bir tanesi evde kaldı galiba. Bu iki taneydi normalde arkadaşlar.
Evet.
Şu kamp ateşi mi ne bu? Şöyle. Çok güzel. Hadi bakalım, tamam. Bugün Defne anlatacakmış arkadaşlar size. Ben çok konuşmayacağım bugün artık. Kendi öyle istiyor.
Evet, şimdi bu da köpek. Köpeği koyalım. Şu köpekleri koyalım. Şu geyiği de koyalım. Marshmallow.
Marshmallow. Defne geçen yaz tatile gitmiştik hafta sonu. Orada gittiğimiz yerde abiyle abla vardı bir tane.
Evet, orada marshmallow yemiştim.
Ateşte yaptılar Defne'ye. Değil mi Defne?
Evet, ateş.
Çok güzeldi. Böyleydi işte. Aynı böyleydi. Çubuklara takmışlardı. Defne de yedi.
Küçük takılıyorum bunu. Heh, taktım.
Bu da yemek için herhalde.
Bu da çanta. Çanta.
Bakabilir miyim?
Açılabiliyor.
Valiz galiba. Küçük bir çanta.
Böylece.
Valizi. <laughs> Çanta valizi. Yatağın altına koyuyoruz.
Ama bu küçücük örtü.
O şeyindi sanki Defne.
Hı.
Şuranındı.
Ha,
Her şeyi düşünmüşler. Bakar mısınız? Mutfak örtüsüne kadar var. Bu da mini buzdolabı arkadaşlar. Onun içinde de içecekler vardı değil mi Defne? Ne vardı?
Gösterir misin?
Hadi gösterin bakalım. Defne Hanım. Oo, sıcak havada en sevdiğimiz şey.
Ne?
Ne sence? Limonataya benziyor.
Evet.
Defne çok sever limonatayı. <laughs>
İçeyim mi? Sıkıcık da içeyim. Bunu da bitireyim.
İçtin mi? Oh, afiyet olsun.
Ne?
Hadi. Koydun mu? Buzdolabına içeceklerimizi koyduk. Düştüler. <laughs>
Allah dur. Düşüyor.
Gene düştü. Ellerini niye sokuyorsun komple? Böyle minicik parmak ucunla yapacaksın.
İçelim mi?
Şöyle minicik. Evet. Oldu mu? Onda. Tamam. Tamam. Onlar soğusun iyice. Birazdan Chelsea ve arkadaşları limonata içmek isteyecek bence. Perdeye bakın arkadaşlar.
Evet.
O kadar güzel ki. Bu perdeyi babaya gösterelim.
Evet.
<laughs> Gösterelim mi size?
Evet.
O da diksin böyle perde pembe.
Ne?
<laughs>
Odama hande.
Odana. Odanda pembe zaten. Hadi. Şimdi arkadaşlar Defne kalan malzemeleri yerleştirsin.
Şimdi dur.
Ve bize
Tamam. Tamam. Şunu yani şöyle yanlış durmuyor.
yardım edebilirim.
Dur.
Edebilirim.
Dur.
Yardım edeyim mi? Tamam. Yavaşça bırak şimdi. Tamam. Süper. Ranza bunlar arkadaşlar.
Tuğçe tamam.
Karavanın içinde ranza yatak var.
Tamam şimdi bak bu çağrısı burada duruyor bak.
Yatağın
Ding dong, ding dong.
merdiveni kaldı.
Aa,
Nasıl yatacaklar?
Takı Tuğçe.
Ben takabilirim istersen.
Baksana üstünde.
Gene mi masanın üstündesin? Bayılıyoruz. Defne bugün benim iş yerimde arkadaşlar.
Evet. Cira iş.
Benim ofisteyiz bugün. Bugün ofiste çekim var.
Yine hande. Bir ofis.
Bakın böyle bebekler buradan çıkıyorlar ve yatıyorlar. Evet, hadi bakalım.
Bunun şimdi bunun ablası bu ablaymış, tamam mı? Bu da kardeşmiş.
Tamam. Tamam.
Dur. Ding dong, ding dong.
Ah, biri geldi. Hemen kapıyı açayım. Aa, hoş geldin. Açamıyorum kapıyı. Heh. Gelsene.
Ablacığım hoş geldin diyeceksin.
Ha, pardon. Ablacığım hoş geldin. Gelsene.
Geldim.
Benim de canım sıkılıyordu.
Hı. Hadi oyun oynayalım. Birazcık marshmallow yiyelim.
Hadi yapalım. Ateşi yakalım hemen. Ama ben küçük olduğum için ateşle oynayamam. Büyüklerimizden yardım istemeliyiz bu konuda. O zaman ablası yaksın değil mi? O büyük olduğu için.
Evet.
Sonra marshmallow pişirelim.
Nasıl?
Arkadaşlara da söyleyelim. Böyle şeylerden büyüklerimizden yardım istiyoruz değil mi?
Yaktım. Yaktım. Yaktım.
Tamam, hadi pişir bakalım. Chelsea de yesin. Ay, çok severim. Siz de sever misiniz marshmallow arkadaşlar? Bakın.
Marshmallow oldu. Al bakalım.
Bayıldım. Teşekkür ederim. Saçı başı dağılmış bu Chelsea'nin ya. <laughs> Ne olmuş buna?
Bunun da saçı dağılmış.
Al Chelsea'cim marshmallow'unu.
Bunun da saçı dağılmış bak.
Afiyet olsun tatlım. Hı. Evet, onu da dağılmış.
Bak.
Onun zaten o kadar uzun ki saçları.
Bakın arkadaşlar. Çok uzun.
Evet, çok uzun. Şöyle göstereyim. Çok yaklaştırdım.
Oo.
Tamam. Hı.
Bulut gibi aynen.
Yedin mi Chelsea?
Yedim. Tabii ki de bu çöpe atmalıyız yedikten sonra çubuğu, değil mi?
Evet.
Çöp neresi olsun? Çöp neresi olsun çocuk?
Çöp de karavanın arkasında bir yer olsun. Evet, çöp olsun orası. Evet, çöplerimizi de her zaman çöp kutusuna atıyoruz.
Tamam. Şimdi de kötü ne yaptı bunlar? İçecek içelim mi?
Hava çok sıcak. İçelim.
Tamam. Buzdolabında oldu, dondu. İkimize de var.
Oo, limonata.
Dondurayım mı?
Bayılırım.
Ay fışk fışk. Doldurdum. Al.
Teşekkür ederim. Çok güzelmiş.
Bitirdim de.
Bitti.
Tamam. Çöpe attım.
Evet. Çöplerimizi her zaman çöp kutusuna atıyoruz arkadaşlar.
Ben de içeyim.
Yere atmıyoruz, değil mi?
Daha içmedim.
Evimizde nasılsa dışarıda da öyle davranmalıyız.
Ben de içtim.
Aa, çok yoruldum. Uyuyalım mı artık biraz?
Evet. Hayır. Ablası üst katta uyuyacak. Düşmesin diye bu. Yani bu da alt katta uyuyacak.
Evet, Chelsea küçük olduğu için alt katta düşer diye alt katta uyumasını istiyormuş. Hadi o zaman. Çıktı mı?
Çıktım ben. Hadi uyuyalım.
Hadi uyuyalım.
Köpeklerimiz de bunlar nerede uyuyacak?
Ben de buraya yatayım. Ay, saçın buraya geliyor ta. Uyuyamıyorum saçından. <laughs> Saç. Nasıl bir saç? Aa, aşağıya kadar geliyor. Evet, şahane. İyi geceler.
Aha, köpekler de şurada. Köpek de şurada uyusun.
Tamam. Orada bakın köpek kapısı var arkadaşlar köpekler için. Oradan girip çıkabiliyorlar karavana. Chelsea'nin köpeği var. Bakın burada Chelsea'nin köpeği de. Çok tatlı. <laughs>
Bak burada dursun.
Uyuyorlar şu an. Dinlenme modu.
De burada dursun.
Yoruldular tabii, yediler içtiler. Değil mi?
Evet.
Güzel bir karavanmış. Bu karavanın arabası da var arkadaşlar. Size Defne göstermedi galiba. Arkasında kaldı. Onu da göstersin bence. Çünkü çok güzel. Ben çok seviyorum arabasını da. Getir bakalım.
Arkasında ne?
Getir arabayı gösterelim.
İşte böyle.
Bakın. Arabanın renkleri çok güzel. Bir de bagajı açılıyor bunun. Bakın.
Böyle. İçi pembe. Pembe böyle. Burası da pembe. Altı da böyle. Ay.
Çantayı oraya koyuyoruz arkadaşlar. Gösterelim mi?
Gösterelim.
Hadi göster bakalım.
Bakın. Şimdi.
Bu karavanı çeken araç. Yani karavanı buna bağlayabiliyorsunuz. Koydun mu? Göstereyim arkadaşlara. Bakın. Çantayı koyduk. Buradan da karavanı buraya bağlıyor Defne. Ve Chelsea'leri gezdiriyor, değil mi?
Evet.
Anlatsana biraz ya. Nasıl gezdiriyorsun?
Şöyle geliyorum.
Şöyle gidiyor. Böyle.
Evet. Evet arkadaşlar, karavanımız çok güzel. Defne bunu severek oynuyordu bir ara. Biraz ara vermiştik oynamaya. Şimdi gene çıkardık oynamak için.
Tuğçe şu an gecemiş. Sonra da sabah oluyormuş. Sonra da kahvaltı yapıyorlarmış.
Evet, tamam.
Tamam. Oyunumuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı, yorum katmayı unutmayın. Görüşürüz.
Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın. Görüşürüz. Görüşürüz.